Merhaba arkadaşlar. Permütasyon ve kombinasyon konusundaki bir grubun yan yana dizilerek fotoğraf çekinme sorularında ya da yan yana dizilme sorularında belli kişilerin yan yana olma ya da olmama durumu ile alakalı soru tiplerine bakacağız. İlk sorumuz, Emir ve Eren'in de aralarında bulunduğu 7 kişilik bir grup yan yana dizilerek fotoğraf çekinecektir. Emir ve Eren yan yana olmak şartıyla, Emir ve Eren yan yana olmamak şartıyla kaç farklı şekilde fotoğraf çekinebilir sorularına bakacağız. Şimdi ilk A şıkkı için çözümümüz şöyle olacak. Emir ve Eren'in ben yan yana olmasını istiyorsam Emir ve Eren'i yan yana ben koyuyorum. Ama aralarına başka kişilerin girmesini istemediğim için ben bunları bantlıyorum. Geriye 5 kişi kaldı. Emir ve Eren'i paket olarak 1 kişi sayıyoruz biz. 5 kişi burada, 1 kişi de burada. Toplam 6 kişi oldu. 6 kişiyi 6 faktöriyel şekilde sıralayabilirim. Bir de Emir ve Eren 2 faktöriyel şekilde yer değiştirebilirler. Yani paketlenmesi 2 faktöriyel şekilde olacak. Dolayısıyla Emir ve Eren'in yan yana olması 6 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel olmuş olacak diyeyim. B şıkkı için iki çözümümüz var. Bunlardan birinci yol. Tabi her iki yolda farklı soru tipleri için kullanacağız. Şimdi birinci yolda şunu yapacağız. Tüm durumdan istenmeyen durumu çıkaracağız. Şimdi, tüm durum nedir? 7 faktöriyeldir. Hiçbir şart olmadan yapacağımız. İstenmeyen durum, yani istenen durum yan yana olmamak dediği için demek ki istenmeyen durum yan yana olmasıdır. Yan yana olması da biraz önce çözdük. 6 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel. Şimdi burada faktöriyelden dolayı şu 7 faktöriyelle şu 6 faktöriyelin ortak çarpanları 6 faktöriyel için 6 faktöriyel parantezini alalım. 7 faktöriyelde 7 kalır. Eksi 6 faktöriyel çarpı 2 faktöriyelde de 2 kalır. Dolayısıyla buradan cevabımız 6 faktöriyel çarpı 5 olmuş olacak. Şimdi ikinci metoda bakalım. İkinci yolda şunu yapacağız. Emir ve Eren dışındaki 5 kişiyi şöyle isimlendirelim. A, B, C, D, E. Şimdi önce bu 5 kişiyi sıralıyoruz yan yana. Sıraladık çarpı 5 faktöriyel. Şimdi bunlara diyoruz ki aralarınızı biraz açın. Açtıktan sonra bakın hem sollarında hem de sağlarında, yani en uçtaki kişilerin hem solu hem sağındaki kısımlar da dahil olmak üzere şu şekilde bir yer oluştu bizim için. Burada Emir ve Eren'den herhangi bir tanesini söylüyoruz. Şu seçebileceğiniz 1, 2, 3, 4, 5, 6 yerden bir tanesini seç diyoruz. 6 ihtimal var. Bunlardan bir tanesine varsayalım ki Emir olsun. Emir şuraya yerleşti. Şimdi Eren'in yerleşebileceği 1, 2, 3, 4, 5 yer kaldı. Çarpı 5 kaldı. Dolayısıyla cevabımız şu 6'yı getirip 5 faktöriyelle yazacak olursak 6 faktöriyele dönüşür. Çarpı 5 olmuş oldu. Şimdi burada Emir ve Eren kesinlikle yan yana girmez. Aralarında en az bir kişi vardır. En fazla da 5 kişi olacak şekilde ne olacak? Aralarına kişileri almış olacak. Yani yan yana gelmeme gibi bir olasılıkları olmayacak.
Diğer soru. 4 doktor ve 4 asistanın bulunduğu bir hastanede doktorlar ve asistanlar yan yana dizilerek fotoğraf çekinecektir. Herhangi iki doktor yan yana gelmemek şartıyla. Şimdi biz burada doktorların yan yana gelmemesini istiyoruz. O yüzden bir önceki sorunun ikinci yolunda olduğu gibi o şekilde çözeceğiz. Çünkü ilk durumda bayağı bir uzamış oluyor yöntemimiz. Şimdi burada önce asistanları ABC olarak isimlendirelim. Biraz önceki soruda olduğu gibi. ABC 4 farklı 4 faktöriyel şekilde sıralayabiliriz. Aynı şekilde araları ve uçtakilerin yanlarında birer kişilik yer kalmış olacak. Şimdi ilk doktora soruyoruz. Burada 5 tane alternatif olacak ilk doktorun, ikinci doktorun bizim için 4 alternatifi, üçüncü doktorun 3 alternatifi, ikinci doktorun 2 alternatifi kalmış olacak. Burada doktorların kesinlikle ama kesinlikle yan yana gelme olasılığı olmayacak. Şimdi burada bakın şurayı direkt 5, 4, 3, 2 olduğu için şuraya çarpı 1 eklemiş olsak direkt 5 faktöriyel olur. 4 faktöriyel çarpı 5 faktöriyel bizim istediğimiz sonuç olmuş olacak diyelim. Diğer soruya bakalım. Diğer sorumuzda 7 kız ve 3 erkeğin bulunduğu bir grupta kızlar ve erkekler yan yana dizilerek fotoğraf çekinecektir. Herhangi iki erkek yan yana gelmemek şartıyla kaç farklı şekilde fotoğraf çekinebilirler? Şimdi bu soruda bir önce doktorlarda olduğu gibi. Şimdi biz 7 kızı aynı şekilde dizeceğiz. İşte K, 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 bir de şuraya yazalım 5 tane. 7 tane kız olduğu için 7 tane kızı 7 faktöriyel şekilde sıralayabilirim. Şimdi aralarında boşluk bırakacak şekilde şöyle açıyoruz. Şimdi dolayısıyla 3 erkekten bir ilkine soruyoruz. Burada kaç tane yere yerleşebilir? 8 tane. Diğer erkeğe soruyoruz. 7 tane alternatif var. Diğer erkeğe soruyoruz. Onda kaç tane olacak? 6 tane alternatif olacak. Şu 8'i şu 7 faktörün içerisine atacak olursak 8 faktöriyel çarpı 7 çarpı 6'dan 42 gelmiş olacak. Bu durumda da herhangi 3 erkeğin yani herhangi iki erkeğin yan yana gelme olasılığı olmayacak diyelim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.